Hiç kendinizi başkalarını uzaklaştıran küçük bir şey yaparken yakaladınız mı? Yaşlandıkça bilgelik, deneyim ve genellikle gerçekten önemli olan şeylere dair daha derin bir anlayış kazanırız. Ancak zaman içinde edindiğimiz bazı alışkanlıklar ilişkilerimizi, onurumuzu ve mutluluğumuzu sessizce aşındırabilir. Bunlar kimsenin bizi incitmek istemediği için bize söylemediği şeylerdir. Ancak bu sessizlik, bu alışkanlıkların yıllarca, hatta on yıllarca sürmesine neden olur. Bu video sizi utandırmak için değil, güçlendirmek için bu davranışlara nazik ve dürüst bir ışık tutmakla ilgilidir. Çoğu yaşlının taşıdığı yedi alışkanlığı ele alacağız. Farkında bile olmadan bunlar gürültülü veya zalim değildir. Aslında çoğu iyi niyetlerden kaynaklanır. Ancak kontrol edilmezlerse bağlantı ve büyüme önünde engeller haline gelebilirler. Eğer bazı konuşmaların neden umduğunuz gibi gitmediğini veya neden bazı insanların uzaklaşıyor gibi göründüğünü merak ettiyseniz, bu alışkanlıklar bunun nedeni olabilir. Ve bunları fark etmek, bunu değiştirmenin ilk adımıdır. Sonuna kadar bizimle kalın çünkü sadece bu davranışları nasıl fark edeceğinizi görmekle kalmayacak, aynı zamanda bunları daha fazla bağlantı kurmanıza, daha hafif hissetmenize ve kazandığınız zarafet ve özgüvenle kendinizi taşımanıza yardımcı olacak basit değişikliklerle nasıl değiştireceğinizi de öğreneceksiniz. Belki de kendinizde birkaçını tanıyacaksınız. Sorun değil. Biz burada yargılamak için değil, büyümek için varız. Hemen şimdi bu videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Sizin videoyu sadece izleyen değil, aynı zamanda videoya katkı sunan bir izleyicimiz olmak için yorumlara moralim yüksek yazın. Bunu yazın ve moralinizin yükseldiğini görün. Hadi başlayalım. Birinci olarak her şeyi sürekli geçmişle karşılaştırma alışkanlığı. Geçmişte belirli bir rahatlık vardır. Müzik daha iyi duyulurdu, fiyatlar mantıklıydı ve o on yılların zenginliğini yaşadığınızda geriye sevgiyle bakmak çok doğaldır. Ama işte sorun burada başlıyor. Her şimdiki an nasıl olduğuyla karşılaştırıldığında etrafınızdaki insanlar kendilerini duyulmamış hissetmeye başlar ve siz sıkışmış gibi görünmeye başlarsınız. Yavaşça sinsice giren bir alışkanlıktır bu. Birinin bir şeyi yapmanın yeni bir yolundan bahsettiğini duyarsınız ve farkına bile varmadan şey, benim zamanımda veya altmışlarda bu asla işe yaramazdı diyorsunuz. Bunu bir düşünce veya bilgelik noktası olarak kastediyor olabilirsiniz ancak genellikle ret olarak anlaşılır. Şimdiki zamanın her zaman bir şekilde yetersiz kaldığı mesajını verir ve bu çoğu konuşmanın tonu haline geldiğinde insanlar duymazdan gelmeye başlar. Özellikle genç insanlar sadece farklı bir zamanda yaşadıkları için yargılandıklarını hissedebilirler. Tekrar tekrar aynı nakaratı duymak istemedikleri için heyecanlandıkları şeyleri gündeme getirmekten vazgeçebilirler. Ve akranlarınız, hatta anılarınızı paylaşanlar bile Önünüzdeki şeyler için yer açmak yerine aynı nakaratların tekrar tekrar tekrarlandığını duymaktan sessizce yorulabilirler. Geçmişi romantikleştirmek sıcaklık getirebilir. Ancak sürekli bir kıyaslama noktası olarak kullanıldığında sizinle karşınızdaki insanlar arasında bir duvar haline gelir. Ahmet'i, yetmiş dokuz yaşındaki eski bir okul müdürünü düşünün. Torunu ziyarete geldi ve ona gurur duyduğu yeni bir video düzenleme uygulamasını göstermeye başladı. Ahmet'in ilk içgüdüsü, ben senin yaşındayken böyle şeylere zaman harcamazdık demekti. Ama bir şey onu durdurdu. Bunun yerine nasıl çalıştığını göster bana dedi. Bir saat sonra karşılaştırma yerine merak yoluyla iki çağı birleştirerek eski bir aile videosunu birlikte düzenleyip gülüyorlardı. Geçmiş sizi şekillendirmiştir ancak şimdiyi nasıl ele aldığınızı şekillendirmemelidir. Hala şu anda gerçekleşen bir hayat var. Hala yazılan hikayeler, doğan fikirler, kucaklanmaya değer anlar var. İnsanlarla oldukları yerde buluştuğunuzda her konuşmayı bulunduğunuz yere geri sürüklemek yerine bağlantıyı canlı ve büyüyen tutarsınız. Anılarınıza saygı duymaya devam edebilirsiniz. Ancak bunları başka birinin gerçekliğini reddetmek için kullanmadan. Bu ilginç, bana daha fazlasını anlat cümlesi, bizim zamanımız daha iyiydi demekten çok daha ileri gider ve doğrusunu söylemek gerekirse her neslin kendi mücadeleleri ve güçlü yanları vardır, sizinki de dahil, onlarınki de. Bu yüzden nostaljiyi bir engel değil bir köprü olarak kullanın. Bağlantıyı kapatmak yerine hikayeleri ilham verici kılsın. Bunu yaptığınızda insanlar deneyiminize karşı kıyaslanmak yerine davetli hissederler. Şimdi bir dakikanızı ayırıp en son ne zaman bir konuşmada benim zamanımda dediğinizi düşünün. Yorumlarda bizimle paylaşın, deneyimlerinizi duymak istiyoruz. İkinci olarak sürekli sağlık sorunlarından bahsetme alışkanlığı. Küçük bir yorumla başlar. Sırtınız yine ağrıyor, yeni bir ilaç, doktor ziyareti. Özellikle yakın birine güncellemeler paylaşırken bahsetmek gayet doğal şeylerdir. Ancak zaman içinde farkına bile varmadan bazı insanlar neredeyse her konuşmanın tek bir şey etrafında döndüğü bir kalıba düşerler. Neyin acıdığı, neyin bozuk olduğu, neyin yanlış olduğu, işte sorun burada. Özellikle günlük konuşmalarda sürekli sağlığınızdan bahsettiğinizde, istemeden de olsa insanların kendilerini rahatsız, bunalmış ve hatta çaresiz hissetmelerini sağlayabilirsiniz. Derinden umursayabilirler ancak her zaman nasıl yanıt vereceklerini bilemezler ve yardım edemeyeceklerini hissettiklerinde zalimlikten değil, duygusal tükenmişlikten ötürü yavaş yavaş uzaklaşmaya başlayabilirler. Nelerden geçtiğiniz konusunda dürüst olmak önemlidir. Ama kendinizle de kontrol etmek önemlidir. Bu paylaşmam gereken bir şey mi, yoksa sadece tekrarlamaya alıştığım bir şey mi? Acıyı ifade etmekle onunla özdeşleşmek arasında fark vardır. Kimliğiniz, hastalıklarınıza veya semptomlarınıza çok yakından bağlı hale gelirse, başkalarının sizi nasıl gördüğünü ve kendinizi nasıl gördüğünüzü şekillendirmeye başlayabilir. Siz acıtan şeyden daha fazlasısınız. Siz bir semptom tablosundan daha fazlasısınız ve sizi umursayan insanlar sadece neyin yanlış olduğunun listesini değil, sizi görmek istiyorlar. Bağlantının paylaşılan kahkahalardan, hikayelerden ve meraktan geldiğini, sadece tansiyon veya eklem ağrısı güncellemelerinden değil. Elbette sağlığınız önemlidir. Elbette zorluklarınız gerçektir. Ancak bu zorluklar her etkileşime hakim olduğunda neşe ve hafiflik için yer daralır. Ayşe'yi düşünün, seksen yaşında ve her zamankinden daha keskin. Bir keresinde şaka yapmıştı. Yeğenlerim bugünlerde benden daha yüksek sesle konuşuyor. Ancak bir öğleden sonra kızıyla yaptığı bir öğle yemeği daha sona erdiğinde kızının hayatı hakkında tek bir soru bile sormadığını fark etti. Her şey onun artriti ve sindiriminin etrafında dönmüştü. Kasıtlı değildi ama sürekli böyleydi. Sessiz bir değişiklik yaptı, hala paylaşıyordu. Ancak ilk önce başkalarına danıştıktan sonra ilişkileri daha sıcak hale geldi. O da kendini daha hafif hissetti. Mücadelelerinizi paylaşmak sorun değil. Sorun, bunun baktığınız tek mercek haline gelmesidir. Sadece acıyı yöneten biri olarak değil, aynı zamanda bilgelik, mizah, fikirler ve hala açılmakta olan hayallerle dolu biri olarak görülmeyi hak ediyorsunuz. Bu yüzden bir sonraki konuşmanızda bir an durun, diğer kişiye sorun, bir anı paylaşın. Kendi ağrılarınızın ötesindeki dünya hakkında bir düşünce sunun. Sağlığınızın hikayenizin bir parçası olmasına izin verin. Tüm kitap değil. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda iki yazarak bu içgörüleri değerli bulduğunuzu bize bildirin. Ve henüz abone olmadıysanız herhangi bir videoyu kaçırmamak için abone olmanızı ve zili açmanızı öneririm. Desteğiniz sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerikler oluşturmaya devam etmemize yardımcı oluyor. Şimdi ilerleyelim. Üçüncü olarak ben zaten biliyorum deme alışkanlığı, özellikle nesiller arasında her şeyi başlamadan önce kapatan bir an vardır. Biri bir şey paylaşmaya başlar, bir hikaye, bir gerçek, bir ders ve daha bitirmeden dinleyen yaşlı, ah ben zaten biliyorum der. Masum görünebilir, belki de doğrudur. Uzun bir hayat yaşadınız, çok fazla bilgi topladınız ve evet, insanların söylediği çoğu şey tanıdık gelebilir. Ama işte zor gerçek, ben zaten biliyorum cümlesi sessiz bir konuşma katilidir. Ve bu özellikle daha yaşlı biriyle bağlantı kurmakta belirsizlik hissedebilecek genç insanları uzaklaştıran bir alışkanlıktır. Bunu söylediğinizde onların duyduğu şey burada sesin için yer yoktur. İnsanların düşüncelerinin, deneyimlerinin ve hikayelerinin değerli olmadığını hissettirir ve zamanla denemeyi bırakırlar, paylaşmayı bırakırlar, yumurta kabuklarında yürürler veya tamamen geri çekilirler. Sizi sevmedikleri için değil, Reddedildiklerini hissettikleri için. Bu, niyetiniz olmasa bile zarar vermeden bu alışkanlığa düşmek kolaydır. Keskin olduğunuzu, hala zihinsel olarak aktif olduğunuzu, kenarınızı kaybetmediğinizi göstermek istiyorsunuz. Ancak gerçek şu ki, en keskin insanlar meraklı kalan, sadece ifadeler değil alan açan kişilerdir. Konuşmayı bir ders değil, bir dans olarak düşünün. Şarkıyı daha önce duymuş olsanız bile, karşınızdaki kişi size kendi sesiyle duyma şansı sunuyor ve bazen paylaşılan bilgiden ziyade sunulan bağlantı hakkındadır. Ali'yi, yetmiş altı yaşındaki emekli bir itfaiyeciyi düşünün. Torunu bir keresinde heyecanla ona bir tarih dersi anlatmıştı. Ali'nin iyi bildiği bir şeyi yeni öğrenmişti. Bunu görmezden gelmek yerine Ali öne eğildi ve "Bana ne öğrendiğini anlat" dedi. Bu tek cümle bir saat süren ve hiçbir düzeltmenin asla yapamayacağı şekilde bağlarını derinleştiren bir konuşmanın kapısını açtı. Bir şeyi bilmediğinizi pretend etmek zorunda değilsiniz. Ancak bu ilginç veya bunu düşünmene ne sebep oldu diyebilirsiniz. Bu, bağlantı davet eder. Önemli olanın sadece ne bildiğiniz değil, kimi dinlediğiniz olduğunu gösterir. Sonuçta hiç kimse konuşmanın yanlış olduğu söylenerek sevildiğini hissetmedi. Açık bir kalbe değil, sadece dolu bir zihne inen sözleri duyulduğunda sevildiklerini hissederler. Bir sonraki aile toplantınızda dinleme pratiği yapmayı deneyin, bir anı paylaşmak yerine bir soru sorun. Deneyiminizi yorumlarda bizimle paylaşın. Dördüncü, yeni fikirleri veya teknolojiyi reddetme alışkanlığı. Hepimiz şakaları duyduk. Yaşlı insanlar akıllı telefonları kullanamaz, değişimi sevmez ve dünyanın çok hızlı ilerlediğini düşünürler. Ancak gerçek şu ki bunlar gerçek değil, stereotiplerdir ve onlara ne kadar inanırsak o kadar onlara göre yaşamaya başlarız. İşte burada yeni fikirleri veya teknolojiyi reddetme alışkanlığı sessiz bir tuzak haline gelir. Genellikle ince bir şekilde başlar. Yeni bir telefon özelliği, bir market kasası, birinin bahsettiği tanıdık olmayan bir uygulama. İçgüdü devreye girer. Buna ihtiyacım yok. O şeyler çocuklar için. Ben onsuz gayet iyi idare ettim. Yüzeyde bu güven gibi hissedilir, ancak altında genellikle kaybolmuş veya geride kalmış hissetmeye karşı bir savunmadır. Bir şeyin nasıl çalıştığını bilmemekte utanç yoktur. Ancak o rahatsızlığı reddetmeye dönüştürdüğümüzde iki şey yaparız. Büyümeyi durdururuz ve etrafımızdaki insanlardan, özellikle de bu araçları günlük yaşamın bir parçası olarak kullanan gençlerden kendimizi keseriz. Herkesin bir grup sohbetinde paylaşılan bir şey hakkında güldüğü, ancak grup sohbetlerinin çok karmaşık geldiği için içinde olmadığınız bir aile yemeğini hayal edin. Veya bir arkadaş size bir etkinliğe kayıt olmak için bir bağlantı gönderir, ancak ben çevrim içi şeyler yapmam diyerek reddedersiniz. Her vazgeçtiğinizde bağlantının küçük bir parçası kaybolur. Bu, her yeni şeyi sevmek zorunda olduğunuz anlamına gelmez. Ancak yeniliği merak yerine sürekli dirençle karşıladığınızda insanlar sizi dahil etmeye çalışmaktan vazgeçer. Umursamadıkları için değil, çünkü zaten oturmaya karar verdiğinizi hissederler. Öğrenmeyi bıraktığınızda, beynin en güçlü kısımlarından birini, nöroplastisiteyi güçlendirmeyi bırakırsınız. Araştırmalar, yeni beceriler öğrenmeye açık kalan yaşlı yetişkinlerin, basit olanlar bile, genellikle daha keskin bilişsel işlev, daha iyi ruh halleri ve daha tatmin edici sosyal yaşamlar sürdürme eğiliminde olduğunu gösteriyor. Fatma'yı düşünün, yetmiş iki yaşında torunu ona bir tablet vermeden önce hiç dokunmamıştı. İlk başta alay etti. Ben bununla ne yapacağım? Ama denedi. Şimdi her sabah gazetesini üzerinde okuyor, ülkenin dört bir yanındaki arkadaşlarıyla görüntülü sohbet ediyor ve hatta altyazılı eski filmler izliyor. İhtiyacım olduğunu düşünmemiştim, dedi. Ama ne kadar daha bağlantılı hissedebileceğimi fark etmemiştim. Anahtar bir teknoloji uzmanı olmak değil, açık kalmak, bunu göster bana demek yerine, ben bunun için çok yaşlıyım demek hakkındadır. Her yeni şeyi yaşam tarzınıza bir tehdit olarak değil, olası bir geliştirme olarak görmek hakkındadır. Yeni fikirleri kapatma alışkanlığı sadece gadgetlar hakkında değildir. Zihniyet hakkındadır. Dünyanızı daraltmak yerine genişletmeye devam etme istekliliği hakkındadır. Çünkü gerçek şu ki, yaşlandıkça büyüme konusunda daha bilinçli olmamız gerekir. Artık kazara olmuyor, seçimle oluyor ve yargı yerine merakı seçmek, duygusal olgunluğun en açık işaretlerinden biridir. Etrafınızdaki insanlara, özellikle de gençlere sadece bilge değil, aynı zamanda uyanık olduğunuzu söyler. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda dört yazarak bu içgörüleri değerli bulduğunuzu bize bildirin. Ve henüz abone olmadıysanız herhangi bir videoyu kaçırmamak için abone olmanızı ve zili açmanızı öneririm. Desteğiniz sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerikler oluşturmaya devam etmemize yardımcı oluyor. Beşinci, yabancılara kişisel detayları aşırı paylaşma alışkanlığı. Açık olmak ile bunaltıcı olmak arasında ince bir çizgi vardır ve yaşlandıkça bu çizgi sessizce bulanıklaşmaya başlayabilir. Eczanede sırada biriyle karşılaşırsınız veya kilise toplantısında yeni birinin yanına oturursunuz ve daha farkına varmadan birkaç dakika içinde tüm tıbbi geçmişinizi, üç aile çatışmasını ve komşunuzun yakın zamandaki boşanmasının tam hesabını paylaşmış olursunuz. Şimdi, arkadaş canlısı olmakta hiçbir yanlışlık yoktur. Birçok yaşlı yabancılarla konuşmanın günlük yaşamın bir parçası olduğu bir zamanda büyüdü. Bu, bağlantı kurmanın, topluluk inşa etmenin bir yoluydu. Ancak genellikle fark edilmeyen şey, zamanların ve sosyal normların değiştiğidir. Ve bir zamanlar komşuca konuşma gibi hisseden şey, şimdi çok fazla ve çok erken gelebilir. Aşırı paylaşım genellikle bağlantı arzuladığımızda gerçekleşir. Yalnızlık sinsice girdiğinde veya bir süredir iyi, anlamlı bir sohbet yapmadığımızda, bazen biri dinlemeye istekli olduğu anda her şeyi dökeriz. Ancak işte zor gerçek. Bu tür duygusal boşaltma genellikle başkalarının hazırlıksız, yakalanmış veya hatta rahatsız hissetmelerine neden olur. Özellikle ilişki henüz o tür bir ağırlığı taşıyacak kadar derin değilse. Hikayelerinizin önemli olmadığı değil, önemli oldukları, onları nasıl ve ne zaman paylaştığınız fark yaratan şeydir. Mehmet'i spor salonunda genç bir adamla sohbet başlatan yetmiş dört yaşındaki bir adamı düşünün. on dakika içinde Mehmet, yakın zamanda geçirdiği bir ameliyat, artık oğullarından biriyle konuşmadığı ve son üç doğum gününün yalnız geçtiği hakkında detaylar paylaşmıştı. Genç adam nezaketle dinledi. Ancak hiçbir zaman o konuşmaya geri dönmedi. Mehmet kimseyi uzaklaştırmaya çalışmıyordu. Aslında birini çekmeye çalışıyordu. Ancak dengesizlik çok ağır, çok hızlıydı. Sağlıklı bağlantı zamana ihtiyaç duyar, dengeye ihtiyaç duyar ve her yaşta uygulayabileceğiniz en büyük ilişkisel becerilerden biri, ne zaman biraz geri duracağınızı öğrenmektir. Gizli olmak için değil, ilişkilerin büyümek için ihtiyaç duyduğu alan ve güvene saygı göstermek için. En derin zorluklarınıza veya özel hayatınıza doğrudan dalmak yerine küçük başlayın. Bir soru sorun, hafif bir şey paylaşın. Diğer kişinin de açılmasına izin verin. İşte monolog yerine böyle bir değişim ritmi kurabilirsiniz. Bu, korunaklı veya sahte olmanız gerektiği anlamına gelmez. Tam tersi, düşüncelilik ve niyetle paylaşmayı öğrendiğinizde hikayeleriniz daha anlamlı bir şekilde ulaşır. İnsanlar zorunda hissettikleri için değil, gerçekten çekildikleri için dinlemek isterler. Aşırı paylaşım sadece ne söylediğinizle ilgili değildir. Zamanlama, bağlam ve özenle ilgilidir. Bu şeylere saygı gösterdiğinizde duygusal zeka, öz farkındalık ve sosyal zarafet gösterirsiniz ve karşılığında daha fazla insanın size de açılmaya istekli olduğunu göreceksiniz. Sosyal medyada da kişisel bilgilerinizi paylaşırken dikkatli olun. Güvenliğiniz için hangi bilgileri herkese açık paylaştığınızı kontrol edin ve yorumlarda bize bu konudaki düşüncelerinizi paylaşın. Altıncı, uzun hikayelerle konuşmalara hakim olma alışkanlığı. Hikaye anlatımı, yaşla birlikte gelen büyük hediyelerden biridir. Başkalarının sadece okuduğu anları yaşadınız. Dünyayı kendi gözlerinizle değişirken gördünüz ve bu anıları paylaşmak, öğretmenin, ilham vermenin veya sadece bağlantı kurmanın güçlü bir yolu olabilir. Ancak hikaye anlatımı konuşma hakimiyetine dönüştüğünde tamamen başka bir şey haline gelir. Başkalarının kendilerini küçük, sessiz veya sadece yorgun hissetmelerine neden olan bir alışkanlık. Bu alışkanlığın ne zaman devreye girdiğini fark etmek kolay değildir. Bir sohbetin ortasındasınız.
ve birinin söylediği bir şey size bir anıyı hatırlatır. Konuşmaya başlarsınız, sonra başka bir hikaye aklınıza gelir ve bir diğeri. Farkına varmadan on beş dakika geçmiş ve başka hiç kimse tek bir kelime söylememiştir. Gülümsemeler naziktir, başla onaylamalar otomatiktir. Ancak odadaki enerji sessizce değişmiştir. Gerçek şu ki uzun kesintisiz hikayeler, özellikle sık sık tekrarlandığında insanları yorabilir. Bu deneyimlerinizin ilginç olmadığı için değil, insanların dersler değil, değişim yoluyla bağlantı kurmaları nedeniyledir. Bir kişi en iyi niyetlerle bile olsa hava sahasına hakim olduğunda diğerleri katılımcılar değil, seyirciler gibi hissetmeye başlar. Bunun olduğunu fark etmeyebilirsiniz bile. Sonuçta doğal olarak gelen şeyi paylaşıyorsunuz. Ancak insanlar göz teması kurmayı bırakır, telefonlarına bakar veya konuyu değiştirmeye çalışırlarsa kaba değiller. Konuşmaya yeniden girmeye çalışıyorlar. Bu özellikle karışık yaş gruplarında geçerlidir. Genç insanlar genellikle yaşlı bir yetişkini kesmeye veya yönlendirmeye çekinir. Saygıdan dolayı sessiz kalırlar, ancak içten içe uzaklaşırlar. Zamanla bu daha az davet, daha az arama, daha az ziyaretle sonuçlanır. Sizi sevmedikleri için değil, çünkü tek bir söz bile edemeyeceklerini hissederler. Zeynep'i düşünün, yetmiş sekiz yaşında hemşire olarak geçirdiği zamanlardan hikayeler anlatmayı seven biri. İlk başta arkadaşları ve ailesi onları duymayı seviyordu. Ancak zamanla Zeynep'in duraklamadan bir saat boyunca söz alacağı toplantılardan korkmaya başladılar. Bir gün kızı nazikçe şöyle dedi: "Anne, hikayelerini seviyorum ama seninle sadece seni dinlemek değil, konuşmayı özlüyorum." O an bir şeyi değiştirdi. Zeynep hikaye anlatmayı bırakmadı. Sadece daha fazla soru sormaya başladı. Takip eden konuşmalar daha zengin, daha karşılıklı, daha canlıydı. Anahtar paylaşmayı durdurmak değil, satır aralarını okumayı öğrenmektir. Vücut diline dikkat edin. Başka birinin araya girmek istediğini fark edin ve bir hikaye anlattığınızda kısa tutun. Başkalarının yanıt vermesi, kendi düşüncelerini eklemesi, dahil edilmiş hissetmesi için alan bırakın. Konuşma müzik gibidir. Sadece notalar değil, aralarındaki boşluklar onu güzel yapar ve boşluk yarattığınızda diğerleri adım atacaktır. Yükümlülükten değil, çünkü sonunda davet edildiklerini hissederler. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda altı yazarak bu içgörüleri değerli bulduğunuzu bize bildirin ve henüz abone olmadıysanız herhangi bir videoyu kaçırmamak için abone olmanızı ve zili açmanızı öneririm. Desteğiniz sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerikler oluşturmaya devam etmemize yardımcı oluyor.
Şimdi ilerleyelim. Yedinci, görünüş veya seçimlere dayalı olarak başkalarını çok hızlı yargılama alışkanlığı. Çoğu insanın fark etmediği kadar ince bir reflekstir. Biri parlak renkli saçlarla yanınızdan geçer. Kollarında dövmeler olan genç bir adam görürsünüz. ellili yaşlarında bir kadın yeni yeni çıkmaya başladığını söyler. Ve daha kastetmeden önce bir düşünce oluşur, bir yargı, bir etiket, sessiz bir fikir. Bir bakışta, bir yorumda veya bir iç çekişte kaçar ve işte böylece bir duvar yükselir. Bu alışkanlık başkalarını nasıl göründüklerine, yaşadıklarına veya düşündüklerine dayanarak çok hızlı yargılamak, yaşlandıkça taşıdığımız en izole edici kalıplardan biridir. Genellikle gurur ve gelenek yerinden, büyüdüğümüz değer ve standartları tutmaktan başlar. Ancak dikkatli olmazsak eleştiriye sertleşir ve zamanla insanları uzaklaştırır, bizi önemsemedikleri için değil, çünkü kendilerini görülmemiş veya kabul edilmemiş hissettikleri için. Sadece moda veya yaşam tarzı veya politik görüşler hakkında değil, yaşlı olmanın kimin haklı, kimin haksız olduğuna ve kimin ait olduğuna karar verme hakkını bize verdiğine inandığımızda gönderdiğimiz mesaj hakkındadır. Zor kısım mı? Yargıladığımız birçok insan, bağlantı kurmak istediğimiz aynı insanlardır. Çocuklarımız, komşularımız, torunlarımız. Ancak yargının oturduğu yerde bağlantı büyüyemez. İnsanlar sessizce ölçüldüklerini hissedebilirler ve çoğu zaman savunmak yerine geri çekilmeyi seçerler. Kemal'i, seksen bir yaşında, torunun uzaklaştığını hisseden dul bir adamı düşünün. Nadiren ziyaret eder, çok az arardı ve konuştuklarında bile temkinli görünürdü. Bir öğleden sonra sonunda ona şöyle dedi. Dede, her geldiğimde kıyafetlerim veya nasıl yaşadığım hakkında bir yorum yapıyorsun. Etrafında kendim olarak güvende hissetmiyorum. O, an Kemal'i değiştirdi, tartışmadı, dinledi ve yıllardır ilk kez bir sonraki ziyaretleri gerilim yerine kahkahayla doluydu. Yargıyı merakla değiştirdiğimizde her şey değişir. Neden bunu yaparlar diye düşünmek yerine onların hikayesi ne diye sormayı deneyin. Onların yanlış olduğuna karar vermek yerine size ne öğretiyor olabileceklerini sorun. Çünkü karşılaştığınız her insan sizin yürümediğiniz bir yolda yürümüştür. Ve bilgelik her zaman takım elbise giymez veya sizin yaşadığınız gibi yaşamaz. Her seçimle aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz, nezaket göstermek için. Her yaşam tarzını anlamak zorunda değilsiniz sıcaklık sunmak için. Ve değerlendirme ihtiyacını bıraktığınızda bağlantıya kapı açarsınız. Gerçek, şaşırtıcı, genellikle güzel bağlantı. Unutmayın, yaşlı olmak sesinizi daha az güçlü yapmaz, ancak sesinizin daha fazla ağırlık taşıdığı anlamına gelir. Söylediğiniz ve nasıl söylediğiniz kalır. Bu yüzden o ağırlık başkalarını kapatan değil, yukarı kaldıran bir şey olsun. Saygı tek yönlü bir cadde değildir. Sadece beklediğimiz değil, sunduğumuz bir şeydir. Ve açıklıkla, zarafetle, başkalarını aceleyle tanımlamaya çalışmadan görme alçak gönüllülüğüyle öncülük ettiğimizde, güvenli, neşeli ve gerçek hisseden ilişkiler için alan yaratırız. Bu videoyu sonlandırırken sessiz bir an alın ve düşünün. Bu alışkanlıklardan hangisini tanıdınız? Hangisi sizi duraklatıp farkında olmadan bunu daha fazla yapıyor olabilirim diye düşündürdü? Bu suçlama hakkında değil, utanç hakkında da değil, farkındalık hakkında ve zaman, düşünce ve biraz cesaretle büyüyen bir öz farkındalık türü hakkında. Bu alışkanlıklar sizi kötü bir insan yapmaz. Aslında çoğu iyi niyetlerden başlar, bağlantı kurma, duyulma, bildiğiniz şeylere kök salma arzusundan. Ancak işte güzel kısım, farkındalık seçim getirir ve seçim değişim getirir. İster tonunuzu yumuşatmak, ister paylaşmadan önce duraklamak, ister bir fikir daha vermek yerine bir soru daha sormak olsun. Başkalarının sizi nasıl deneyimlediğini şekillendirme gücüne sahipsiniz. Ve bu güç, yaşlanmanın en güzel hediyelerinden biridir. Çünkü büyüme kırk veya altmış veya hatta seksen yaşında durmaz. Duygusal olgunluk, ilişkisel zeka ve zarafet ömür boyu süren uğraşlardır. Ve bu sessiz alışkanlıkları fark ederek, adlandırarak, ayarlayarak sadece ilişkilerinizi geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda etkinizi de geri kazanırsınız. Başkalarına yaşlı olmanın sıkışmış olmak anlamına gelmediğini gösterirsiniz. Alçak gönüllülüğe ve gelişmeye devam etme gücüne sahip olmak anlamına gelir. Bu yüzden haftanız boyunca bunu deneyin. Bugün konuştuğumuz alışkanlıklardan sadece birini seçin ve kendinizi o anda yakalayın. Kendinizi azarlamayın. Sadece fark edin, nefes alın ve farklı bir şey seçin. Tekrar tekrar yapılan o küçük eylem kalıpları yeniden yazar, alan yaratır ve en önemlisi hayatınızdaki insanlara seni ve kendimi önemsiyorum, büyümek için der. Bugün bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Sizden duymayı çok isteriz. Aşağıya bir yorum bırakın ve bugün öğrendiğiniz bir şeyi ve bunu hayatınızda nasıl kullanmayı planladığınızı paylaşın. Düşünceleriniz bizim için önemli, bu yüzden paylaşmaktan çekinmeyin. Yorumlarınızı okumak bize büyük motivasyon ve cesaret veriyor. Bu videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğenin, abone olun ve paylaşın. Desteğiniz sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerikler oluşturmaya devam etmemize yardımcı oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.